Önümüz var,
Oo, aleykümselam aleykümselam aleykümselam.
Aa, Evet.
Anılcım hoş geldin. Karabela hoş geldin.
Vallahi
Eyvallah. Berk'cim hoş geldin.
Önüm, önüm, gel kanka önüme doğru.
Hoş geldiniz abi hepiniz.
Bende pink var ya bir tık.
Kanka sağ quest var ya, iki parti var haberin olsun.
Kanka, git hazır direkt önüne.
Öpüyorum hepinizi.
Solu tor uzattım kanka. İçine Z oynasana. Soldan warrior geliyor kafana D B'yle. Aldım tekli lakonu. Yürü ileri doğru. En içine pres kaldı arkanda. Mokur'un kafada süperli.
Kırık.
Devam et. Soldaki prese git kanka Maris'li. Bırakma Flu'yu. Hemen solundaki okçuya koş.
Okçu Malisli yolu.
At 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 Mami.
Malisli.
Attım attım.
Atmıyor lan.
Tamam dön kanka.
He, bu tarafta adamlar var.
Eyvallah. Anladım, sen nasılsın?
Burası. Gidiyoruz.
Buradan, buradan oynuyorlar. Yola yola.
Ahmet beni de alsana oraya.
Alacağım alacağım.
Ka kalın burası.
Gel.
Kalın.
Ha, yo, şey town attılar kanka ya tersten.
Olma.
Evdeyiz abi biz de. Düzenimizi bozduk iyice amına koyayım.
Oldu ya, bolda takılalım biraz.
Ahmet ha, seyircilerim buradaymış.
Bekle kanka öbür seyirciler.
Buff atayım, buff atayım, buff'a basma.
Şey basıyorum ya, normal basayım mı Ahmet?
Normal bas kanka.
Normal bas tabii, buff basma gereksiz.
Kanka Fuji'ye yaklaşsana sağda. D B'li.
Atarım ben buff.
Karşımız var.
Tamam. At, buff atabilirsin kanka.
Attım yolum.
Attım mı görmedim.
Kanka olaya doğru gel.
Niye kızıyorsun ya?
<laughs>
Kanka ortada bir asas yaklaşsana birliğe.
Amelia hoş geldin.
Arkada en arkada. Var mı kanım hazır? Malis at.
Evet.
Kır kanka Malis'le.
Aleykümselam.
Kafana tor attım hemen öbür asas.
Kırık.
Lakon. Tor D B'si düş.
Kırık kanka. Kürü geldi.
Attım sana tekli.
İçinde Lakon vur Lakon'u. Ben durmuyorum. Birliğe vur birliğe arkada.
Aldım seni kanka.
Çok iyi kanka.
Devam.
Hemen kafanı pres. Egzotiğe gel asas D B'li. Malis at. Yakalarsan tek. Dön preste kafanda tor
Malis'le.
Sollu koş bir daha ileri. Sağda bir pres var kanka hazır. D B'li. Kür duracak. Ton attı.
Onların girişte üç beş kişi var.
Solumuz geliyor.
Mami varsa at des.
Dön sola kanka. Klan başkanına doğru koş.
Yürü.
Klan başkanı Malis atmadım.
Malis'le.
Sollu koş önüne doğru. Mokur'un önü torlu kanka.
Ma Mokur kürü bende kanka.
Devam et presi.
Koşma devam et.
Kanka kırma hazır varsa çok gerideyim ama. Geri gel.
Hazır hazır hazır.
Hazır Malis.
Çok gerideyim.
Lekır.
Kırık.
Dagger iki bin sekiz yüz vurdu herif.
Vur kanka onu. Öldü. Devam et. Koş koş öne doğru koş geliyor.
At at Mokur at.
Attım tekli kanka yürü.
Önce kısa
Ay
Aldım tek.
vuramadık amına.
ama atacağım kür.
Alacağım tek kraliçe.
Ben sen durma sen durma atacağım ben.
Durmayın kanka siz.
Attım kanka.
Önümüz var, bayağı kalabalık.
Geliyorum kanka. İçine Z oyna geldim bir tık gerideyim.
Bir S yapsana.
Kafana kanka direkt tor açtım. İçine Z oyna.
Aldım onu aldım onu aldım.
Alçı çok iyi kanka.
Körler. Körler.
Devam et kafana. İçine birli var. Gördüysen birli tor deve vur direkt. Hemen geç arkadaki preste doğru yaklaş.
Bak Ahmet attım ki.
Malis kanka oynasana emme.
Kür.
Kaldırdığına dön hemen. Kaldıramadı.
E, attım tekli çıkma.
Devam et ileri doğru. Solda bir pres var kanka. Birli. Sol tepede. Çık tepeye bekliyorum hazır. D B. Malis attım. Bırakma D B Malis. Kafana hazır kanka tor at.
Aldım onu dikkat et.
Dursun tor içine Z çevir.
Ahmet
Geliyorum tepe.
Kırmızı hazır.
Mokur tekli kür.
Kırmızı hazır.
Ya kit mi yedin? Durmuyormuş.
Evet evet.
Birli asas geliyor solundan kanka hazır. Aşağı düştü.
Aşağı düştük biz ya.
Ben F üçü değiştirmemişim herhalde ya aynen.
Gel aşağı doğru gel gel. Kanka sağda okçular var. Gitsene birliğe doğru. Tor attım kafasına. İlerisi torlu.
Atacağım yola. Çıkma çıkma çıkma.
Tam devam et kanka.
Neyse şurası temizleyince değiştiririm ya.
İçinde küçük pres var kanka. Varsa kırma hazır.
Hazır.
Bekliyorum.
D B at. Malis'in.
Malis attım. Kır vur kanka.
Kırık.
Aldım onu. Yola pot bas.
Gel hemen geri. Olu'ya tek attım. Çok iyi durma. Kafana kanka dön tekrar.
Ya.
Sollu sollu. En solda bir pres var. Solunda D bir'e.
Oku.
Bırakma. Kafana tor attım. İçine Z çevir hemen. Dön öbür prese tor süperi düş.
Mami at bana at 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 at.
Aldım da konu kür. İçindeki prese dön arkanda buff atıyor kanka hazır.
Yola ölebilirsin. Tek onu at.
Süperli. Arkanda tam arkanda bak solda.
Attım.
Bırakma.
Ahmet şey attım Mami'ye onu.
Attım ben bir on kanka.
Atamadım, elimi düşürdü.
Devam et. Ben attım. Sol okçulara koş hazır. Tor at. Tor at. Kafasında tor oyna kanka.
Yola süperliyim kanka, dikkat edin.
Düşmüyor. Şimdi torlu devam et. Devam et. Arkadakilere değdi kanka.
on K çevirir, çeviririm ölme.
Pres tor debe yakalarsın. Yürü ileri doğru. Tek yer birliği kanka. Olaya tek atacağım ben. Sen durma kanka. Attım. Yürü ileri doğru.
Ben Mami'nin arkasına oynuyorum ya.
Kanka sağ ileri doğru bir daha tor uzat.
Aldım onu. Pot bas.
Tamam devam et. Devam et. Alırsın kür tekli atacağım.
Mar Mama Arrow kırk
Uf, öldüm
Mokra tek at.
tak lan.
Mami, Mami öldü.
Ölme kanka.
Arrow kılıcı bastım da ölmem ya amına koyayım hadi bu.
Arrow kırk var ya.
Yakın kür.
Kanka Lakon'a on attım. Lakon'a des atarsın kanka. Hazır kafasına tor at.
Ha. Çeksene beni ben.
Tüm kafası torlu. Bas Eko devam et. Aldım ben Lakon'u
Al.
Kanka aldım seni.
kür.
Lagun G G.
On kanka ben.
Öldüm Mokra devam et.
Sanırım.
On aldım ben.
Olaya tek attım kanka. Kafana oyna. Benim kafama oynasana. Birliği oyna. Ben aldım kendime kür.
Haliço buff atarsın bana.
Atacağım.
Kafama oyna kanka.
seksen kür açtım da.
on lazım.
Yes.
Duratlarsın.
Aldım kanka ben. Devam et. Kafan bir daha torlu.
Alacağım onu. Aldım onu.
Kanka içine sokma. Kafan torlu bak. Atamadım
Direkt oynatacağım sizi ona göre.
Atacağım buff, atacağım buff'ı.
Şimdi torlu oyna kanka kafana. Oyna oyna. Subside de var. Bırakma. Z çevir.
Beni çeksen Ahmet.
En sola presi var. Dön soldaki presi hazır.
Kanka alacağım.
Tor debe kanka.
Bir dayan. Dayan.
Bırakmasana birliği.
Şimdi aldım.
Kırık.
Yapış birliğe. Kır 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 vur.
Kırık o prest.
Ama tondayım ben.
Kırık kırık.
Devam et.
Aldım seni yavuz.
Tamam öldü o da.
Yürü ileri doğru kanka. Tor uzattım.
on kaç.
Devam et. Devam et.
Kür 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 kür.
Devam et. Kür alırsın kanka.
Mami at at.
Aldım ok. Ben onu attım. Tamam devam et.
Aldım onu.
Atmadım.
Bana buff atsana kanka, öleceğim tekrar. Bir daha istedim.
Atmadım.
Attım, bir daha attım, bir daha
Tekne
Şimdi attım kürünü.
attım.
attım Mami.
Devam et. Devam et. Devam et. Kürünü aldım.
Yürü ileri.
Des var mı?
Bir tık gerideyim.
Desler bende.
Pres attım.
At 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 at
A
Kırık var.
at at at.
Kırma varsa atsana kanka.
Ahmet beni öne al, Ahmet beni öne al.
Atacağım alacağım.
Mokra tek on attım ben.
Devam et. Devam et. Mokra alacak kanka. Kür alırsın kanka.
Tap mı bak?
Kırmızı hazır.
Öldü, yola ölebilir.
On attım bir kür. Ölme ölme
Kör.
Ne kadar çok
ölme.
Körüm ben.
Yürü ileri.
kilitliyor lan bu çar.
Rako'yla tek at.
Oğlum altmış altı vurdu öldüm lan.
Kalk kalk kalk.
Aldım kürümü Rako'yla. Kanka yürü ileri doğru.
Alişe bir on at şey link atarsın müsait olunca.
Soldaki preslere doğru koşsana. Mokra on aldım kanka yürü.
Atacağım.
D B attı yine bana.
Mokades bende at tepe.
Presle Malis at.
Atacağım.
Kanka, vur kanka Malis'i vur vur. Aldım Mokra tek gel. Ölebilir. Aldım tekli kür.
Kanka yaklaşamıyoruz ki
on al kanka.
User joined your channel.
adam.
Geldim.
Aldım onu, yola dikkat et.
Oğlum Z'den
Yola öleceksin.
Yürü ileri doğru.
yetmiş beş. Çok iyi tepe.
Yürü yürü kanka gel, ben aldım Z'leri. Gel geç. Aldım kendime kür. Yürü kanka ileri doğru.
Al kendine kür, teklini attım.
Aleykümselam.
Kit yetişer ya.
Attım kür.
Mokır despende kanka at at.
Baksana abi bu ne böyle amına.
Beni çekti kanka.
Attım bir on daha, dikkat et.
Devam et. İçine Z çevir kanka. Çık, köprüden geçmesene. Geçme geçme. Soldaki preste oyna Malis'le.
Yola teklini attım da.
Gel geri.
D R.
Aldım ben bir tur.
Ahmet bana bir ice atsana kanka ya.
Kanka gelişine dön direkt atı kapıya doğru.
Atayım kanka.
Çok ice.
Kanka oyna oyna torlu oyna torlu. Aldım ben kür. Aldım ben kür.
Körler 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 körler.
Yürü subside. Yürü yürü subside. Yürü kanka. Devam et devam et. Mokra aldım tekli kür. Devam et kanka.
Mami isim ver kanks.
Aldım
On at.
Z'den
onu, aldım onu.
Aldım on. Ölme.
vursanız adios bilmem ne.
Yürü Z'den bir daha tor geliyor.
O en öndeki okçu Davidoff Davidoff.
Hazır. Tor bas. Şimdi kafan torlu için. Davidoff benim kafam. Benim kafama oyna. Gel benim kafama. Şimdi torlu kanka.
Davidoff parti başkanı.
Oyna kafama. Bırakma torlu. İçine birli D B tor. Solda Santa.
<clears throat> Helal Ahmet'im be.
Birliği oyna. Oyna birliği kanka tek yer. Attım ben bir on.
Yola attım teklini, yola attım.
Aldım kanka onu. Aldım. Benim kafamdakini oynasana.
Okçulara vursanız. Z'deki okçulara vur, evet.
Benim kafama kanka. Oyna.
Aldım bir on daha, pot bas.
Ogeday.
Birli Malis içinde kaldı sağda.
Buradan vuramazlar kanka.
Oyna birliği.
Buradan oyna.
Şey içeri girmiş.
Çok iyi.
Git bir daha köprüye tor uzat. Attım kanka. Arkada kan dadışı kes. Arkanda kaldı kanka.
Mami,
Sol arkanda.
Yola kürünü at.
Mami kür.
Devam et. Olaya tek at.
At tek.
Ölme. Devam et kanka.
Kür attım, aldım onu.
Yürü ileri doğru.
Lan şu kalkanı da kurban oldum öyle geç.
Attım kürü, attım.
<laughs>
Yürü yürü. Kanka on attım ben, durma.
Oğlum baksana.
Minor deme ona sabit.
Devam et.
Öleceğiniz kanka bak, çok önde gidiyorsunuz.
Buff atsana bana be.
Geri gel kanka. Mokur aldım ben tekli kür.
Geri gelin de bak.
Buff atarsın.
Attım.
Kanka gelsene köprüye. Bunları çekelim bir daha köprüye.
Abi amına
Aleykümselam, hoş geldiniz böyle.
Gelsene gelecek.
koyayım ya, Legolas'lara bak ya.
Siz gidin, ben arkasına çekeceğim onları. Burada tanklar.
Kanka buff atarsın, silli buff'umu.
Tamam kanka gel yürü. Gel yürü gel gel. Ahmet alır gel kanka.
Geliyorlar mı üstünüze?
Geliyor geliyor. Az, az daha çıkın kanka.
Tam seksen kür dönüyor.
Tam çekersin kanka, arkalarındayız.
Geliyorlar o. Artı ananız.
Tamam oynayın siz bu arada.
Kanka subside'le K- kapıya gelsene direkt. İçine gelen kanka. İçine sokma bak. Birli D B'li.
Evet evet oku oku.
Ben körüm.
Vur.
Mokur aldım.
Alacağım olaya tekli el.
Mecit
Aldım.
Seni aldım.
aldım.
Tekli olaya çek
Aldım onu.
Yolo'yu da aldım.
kanka D B'de. Geri yürü yürü.
Ben Z'ye aldım hepsini.
Mokur Torat. Z'den yürü kanka. On attım ben. Sen devam et.
Lakun'u da aldım.
Tek on attım ben.
Devam et devam et devam et. Soldan okçu geliyor. Birli
Mecit.
Sikin sikin buradan sikin kanka.
birli hemen solunda kanka oyna. Olaya tek at.
Kürüm hazır.
Ölme. on K lazım Aliş'e. Kafan subside'li kanka.
Al, alamıyorum, elimi düşürüyor.
Devam et. Tamam ben on attım. Kafana kanka benim kafamdaki D B'li birli.
Aldım aldım aldım.
Kafama tor aç. Bana kafama gelsene. Kafama tor at. Üstün torlu oyna kanka kafama.
Baby'ye vur, baby baby baby.
Rakuel'in peşine gidiyorlar.
Attım ben bir on. İçinde kanka pres var.
Gelsinler gelsinler.
Mami gördün mü birliği hazır?
Evet evet evet.
Benim kafama gelsene kanka.
Süperli kanka bırakma.
Kırık kanka o prest.
Bir link attım.
Attım kür, pot bas.
Rakuel'e tek attım kanka. Rakuel'e tut alırsın kür.
Atamıyorum, çok uzaklaştı.
Ark arkasına oyna.
Geldim sana geldim.
Geldim.
Koşuyorum sana.
Arkasına kanka.
Gel bana kür.
Koştum koştum
Magenin arka
O toplu on atacağım,
koştum.
önü torlu. Bırak.
ondan sonra kür atacağım.
Mage'in
Bırakma torat.
Görürüz kanka. Ben kür.
arkasına oynuyorsun. Mage'in arkasına.
Atamıyorum.
Parti başkanı asas var.
Oyna oyna kanka kafasına oyna. Torat. Şimdi torlu. Bırakma kafasını.
seksen kür dur atlasana Ahmet, sana demeyebilir.
Bırakma bırak.
At.
Parti başkanı Maris. Oyna parti başkanı arkasında arkasında
Değdi mi?
Hayır.
kanka. Birliği oyna birliği.
Tamam sen oyna. Seni ben
Koray var
Tamam adam
Ben çiziyorum kanka.
arkanda. Koray oyna.
kalmadı ya çok.
aldım on.
Koray de bile. Bırakma bırakma. Birliği bırakma.
Arkama oynatırsın. Ben yuvarlak çiziyorum.
Ne yapıyor oğlum? Makroyu açmış yürüyor amına.
Rakuel'in kafaya tor at. Şimdi bir daha torlu arkası. Oyna kanka bırakma bırakma bırakma. Attım Rakuel'e tek.
Iceman var.
İçinde Dadaş kaldı. Solunda bak. Mami Maris'ti kanka. Hemen Warrior var kafanda da.
Güzel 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 güzel.
D B'li yakalarsın. O Dadaş Maris kanka vur ona. Çok iyi. Gel ileri doğru.
Kırman var mı? Kırman var mı?
Var hazır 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 hazır.
Atlas bana kır şunu, kır şunu. Ton at
Mami at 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 at. Mami at at.
Gitti gitti kanka.
amına kodum.
Şeye de sattım ya.
Sağlı koş.
Aliço'ya desteğince.
Kanka Billy D B Maris.
Buradan çıktık.
Önümüz önümüz okçular geliyor.
A P kaç? Bu çarın A P'si bu şekilde beş bin yüz seksen yedi.
Profesöre git. Geliyorum kanka yaklaş. Soldaki Profesör Maris de hemen. İleri doğru hazır.
Abi gene mi ya?
yüzde yirmi S C'ler basılı ama şu an.
Devam et yürü kanka uzatacağım toru.
Şerif falan yok. beş buçuk K falan oluyordu
Rush at
Toru uzat.
bunda da.
birine Fatih zıp.
Arkadakilere değdi kanka. Devam et seyre.
Dur zıplayacağım.
Yürü yürü yürü.
Iceman torlu bu arada.
O sağdaki birliği kanka yakalayabiliyorsan
Oku oku. Despen de at at.
büyük olanı atacağım. Da ona da yetişemedim.
Ses yok bende.
Büyük olan Maris'ti kanka soldaki birliği. Ben gerideyim ama bir tık.
Yalın dikkat et.
Kanka kür alırsan elim on K'da. Mokra tek attım devam et.
Kanka al. D B aldım yanıma.
Çok iyi kanka devam et. İleri doğru toru uzat.
Süper attı bana.
Lakın kür.
Bir blink attım ben.
Devam et.
İlerisi torlu hepsi torlu hepsi torlu. Yürü ben aldım
Anasının
Çok iyi.
onu kanka.
amından kür attım sana Ahmet.
Devam et. Önündeki pres en soldan okçular geliyor.
Adamsın.
Bak soldan birliğinin kafa. Birliği D B'li içinde. Devam et. Mokra alacağım tekli el attım kanka. Yürü ileri doğru. Mokra devam et devam et devam et kanka.
User joined your channel.
Kanka çok öndesiniz.
Atacağım bir onda alırsın kür aldım.
Tekli kür attım ben.
İleri doğru kanka okçulara tor uzat.
Moker kür. Lakın minor.
Lakonun önü torlu kanka devam etseydim.
Bak on def bas.
Lakın kür.
Mokur'da elim elde kanka attım ben bir el attım ben bir el.
Oku devam et. Kürüm ben de kanka. Attım attım.
Mokur aldım ben yanıma.
Kafasına sap attım kanka
Dikkat edin. Bir kör
Aldım.
yürü ileri doğru. Yürü sollu sollu.
fırlatacağım.
Ben saplayayım aldım kürümü Mokur'a dikkat.
Bir kör attım kanka, oynayın.
Kitim kanka. Sollu okçulara koş koş sollu sollu koş. Torat.
Önün torlu düştü tor.
Vallahi biri seni
Düşmedi.
Düşmedi lan.
siliyor sürekli.
Talha seni aldım.
Kanka sol arka oynuyor ya. Arkaya doğru gelsene.
Aliço seni de aldım.
Arkana alsana şunu kanka.
Yanına aldım seni
yetmiş beş Ahmet.
Aldım ben onu.
de. Aldım seni de.
İçindeki Iceman var sağda. Bırak soldaki atasın Malis'i.
Vallahi lan
Soldaki
Ah be.
atamadım
atas.
Lan gene geldiğim
ya.
Sedo'yu aldım ben yanıma.
yerde öldüm amına.
Geri gel. Geri gel. Geri gel kanka.
T P'deydim kanka.
Motor ona at.
Doğaç geçtiysen C Z A D D'de.
Ben bir ondan.
Aldım on geri çık çık çık.
Giriyorum.
Ben kitim kanka o tamam.
Aliço tekini at.
Ben öldüm öldüm.
Aferin ölür.
Sal
D
Sen ölürsün.
beni.
Durmuyorum kanka.
B'de kürüm, D B'de kürüm durma.
Kaç. Kaç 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 durma. Çık geri. Çık geri çık.
Aliço seni aldım.
Arkana kanka dönsene direkt.
Tamam.
Direkt dön sağla okçulara tor
Oku.
Direkt onu aldım.
at. Tuttum torluk atamadım at.
Lagun'u da aldım.
En öndeki warrior'a vursanız zaten.
Kanka soldan sıkıyor.
O...
Kafan torlu düşmüyor. İç içe girsene kanka benim kafama. On attım ben.
Sürekli malis yiyorum.
Kür alırsın kanka aldım. İç içe dur kanka. Bizim Mage'ye W R.
En öndekilere vur. En öndekilere aynen.
Mage'ye W R yapsana. Gel Mage'ye doğru. Mage'ye doğru gel. Çık geri. Çık iyice çık kanka. Döneceksin şimdi kanka hazırsın. Rakuel'e tek attım ben. Kafasına bir on aldım.
A D
Arkana
Ben ona kür aldım.
D.
kanka kafana gelen sağdaki okçulara koş.
Ahmet beni al Ahmet.
Tor at. Sağ torlu kanka. Git oyna
Aliço'yu aldım.
Ahmet beni al.
oraya. Devam et oraya. Aliço tekini at.
Uza aldım ama. Yalın seni de aldım.
Sollu dönsenize direkt sollu
Aldım.
Tek
dönün bak.
Birini alabilirsiniz.
attım Aliço. Devam et kanka.
Kanka alacağım bir dakika.
Lakon attım tekli kür.
Dağıldılar ama.
Arkandan okçu geldi Malisi Shadow tam arkanda. <clears throat>
Basıyorum full C C.
Kırsana kanka, kır kır kır.
Kırık kıramadım be.
Bas bas.
Range çekmedi. Des bastım amına koyayım yanlışlıkla.
Güzel ya C Z oynarız gel. Abas.
Ice yedi de tohum attı ya.
Kanka şu Puff dediği de çek artık ya.
Kanka
A O'den
Ya Sedat.
çekiyorum nereye kaymış?
kaç?
Son bir iki beş yedi atak yiyor.
A O'den on altı
Sedat ne
Çek kanka çek
beyler.
V S'si ya?
Şey on beş pardon.
çek kanka yeter artık ya V S on tane attın amına.
Amına ne V S'si ya?
Reb on beş.
V S atmaya mı girdin ya?
Bak en sağda bir de duruyor bak görünüyor buradan. Okçuları salarım vallahi yardıma.
Kanka Mokra kür aldım devam et. Lakon'a D B geldi aldım.
Tane biri sildi.
Yürü kanka ileri doğru.
Ben gidiyorum yine önden.
Tekni atacağım Mami devam et kanka.
Ya amına koyayım.
Attım bir tekli de kit yedi içeri ama.
Yürüyemiyorum ki kanka. Ne bu oğlum?
Vay anasını biri sildi yine süper Lig.
Kanka Lakon'a aldım tekli kür. On atacağım elim on kaldı. Aldım yürü ileri doğru.
Mokra ben kür aldım uzakta öyle.
Kör.
Lavele tekli attım kanka önüne tor attım.
Şimdi attım.
Sağ torlu warrior'a doğru
Ben de körüm.
<laughs> Öldün Doğaç.
oyna. Aliço. Aldım Mokra tekli kür.
Tatata öldün çık.
Atacağım onu at.
Kanka attım onu. Bir iç içe girsene Magele seksen kür açayım ya.
Kanka geri gel geri gelsene geri gel geri gel geri gel. Arkan sap side'lı durma kanka çık.
Aç. Açmadım öleceğim.
Çık çık hepsi saplı durma. Ben D B torum. Çık geri.
Sana ben kür aldım.
Öldüm ya.
On durma kanka.
Nerede öldü?
Kürü dur. Ben alacağım onu. Çık geri.
Yalın öldü.
Kanka bence dönüp oynayalım.
Görüm de yok ki ya.
Kaçarsak sürekli öleceğiz bak.
Bir on attım durma kanka. Çık geri çık.
Kanka seksen kür açtım dur atla oyna ya geç.
Çık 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 çık.
Aldım onu.
Çık dön şimdi arkana kankası tor attım kafana Eko vur
Kaç takım? Kalk
Vurun lan.
Eko vur devam et kafana. Aldım ben bir on. Oyna kafana attım onu
Attım kürü hiçbir
En sağlı oynasana.
attım onu.
En sağlı
şey attım.
Gidin kal.
atakırları oyna bak, atakırlara.
Devam et.
Ay
Devam et kanka solunu saplı.
Birliğe vur aynen,
senin ananı.
Birliğim.
birliğe vur.
Yürü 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 kafan saplı yürü. En solundan okçu kaldı. Birli kanka. Solda benim kafamda Malis
Ama al ben tonda.
Tekli kür
Kanka seni aldım bana geliyor.
Yürü ileri doğru kanka.
atıyorum kanka.
Tamam kürünü alacağım ben sana.
Aldım onu.
Aldım aldım.
Sağdaki presi dön D
Devam et.
Lap seksen var ya.
bir yapış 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 yapış. Kafana tor attım.
Kırık kanka o.
Attım teklini attım Ahmet.
Üstün torlu içine atlayan magiyi kes.
Ice'liyim.
Attım kür.
Rakuel'e attım tekler.
Üstüm var, üstüm var.
Ahmet üstüne oynayın.
Devam et. Dön şimdi Ahmet'e kafayı on attım kanka Ahmet'e.
Toplu attım Ahmet.
Kafasını oyna arkası saplı. Okçuyu tut içine kalan birli Malis.
Evet.
Oyna birliğe. Hemen en sağdaki kanka. Bowl tarafında D B'si düş.
Güzel, güzel.
Attım Ahmet teklini bir de.
Parazitli kanka.
Ice yedi ölecek
Ya attım.
Aldım Rakuel'e tekleri
ölecek.
Attım kürünü.
alırsın kür. Yürü ileri. Dadaş'a koşsana sağda. Önünde kalan Malis prof atmıyorum. Warrior Malis'i kanka kafa attı. Devam et ileri doğru. Önüne tor uzat. Solunu
Yanına attım
Öldürüm.
uzat.
kür. Çok uzaksın
Değmedi galiba.
Ulan yanına önde diye yanına des attım, T P geldi ya.
attım teklini.
Birinde kürüm.
Elim elde kanka. Devam edin. Devam edin. Atacağım. Yürü.
Alço durmasan ben kür atacağım geriye.
Kırım hazır.
Tamam durmuyor.
Yürü yürü yürü. Kafa vuruyorlar. Devam et. Doğaç açacağım tek. Tamam sen atarsın Alişo.
De
Sol ileri doğru kanka toru uzattım.
Ben on K
Warrior topu tor oyna oyna oyna.
Destler bende at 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 at.
Sen hangi çardasın?
Devam et.
At at at. Rakuel, Rakuel.
Rakuel'de.
Ben ona bir kür aldım.
Kanka sağdaki presi dönsene. En sağda parlak var bir tane.
Emmi emmi.
Hazır.
Hezarfen hazır.
Tek yiyecek.
Çok uzak. Hadi vur vur dön.
Tamam kırık.
Malisli malisli malisli
Kırık.
Attım Malis vur. Aldım olaya kür.
malisli malisli.
Devam et.
Attım ben onu.
At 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 at.
Malis'le.
Boğula gerek.
Önümüz gidiyor direkt. Direkt önümüz gidiyor.
Sol okçuları asaslara doğru tora attım.
Mami at at tara.
Torlu kanka vur vur. Devam et kafana.
Tarayın abi.
Tepeden pres geliyor. Parlak süpere düştü.
Malis malisli.
Süper Malis kanka. Hemen önündeki pres D B'le. Malis'ini de attım. Bırakma. Hemen kafan okçulara sollu sollu tora at.
Aldım onu. on K çeviremedim, şimdi çevirdim.
İlerisi torlu kanka devam et. Birliği bırakmasana. Öl hemen soldaki prese dön. O da D B'li kanka. Benim kafam.
Sağdaki parlak malisli Hazarfen yaklaşırsan alma onu.
Hemen sağdaki kanka Hezarfen'e dön oradan Malis'le.
At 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 at.
Yalın fırlat beni.
Sedat atacağım tekli git.
Triko.
Yürü ileri. Arka Rakuel'de izliyorum kanka. Tekli atarsın Rakuel'e ben durmuyorum.
Birinde kürüm.
Ben toplu on attım ya.
Sol Mukul'un kafaya koş. Beni çek.
Atla bana Doğaç.
Bir arkaya döndüreceğim diye çektim ya.
B biri valim.
Tamam sıkıntı yok kanka. Gel ileri doğru.
Tamam ben
Tam
Tam kaçtılar
hallettim, siz çıkın.
bura bitti ya.
ya.
Öldü mü ora? Tamam dön gel.
Hayırlı işler abi. <laughs>
Sağ ol kanka.
Lakon'a tek attım. Gel kanka buraya. At des kafasına tor at. Bas Eko'yu devam et kafasına. Soldaki birli. En sağda Priest var.
Ne oldu oğlum, hepsi kaçtı amına koyayım.
Heldo'yu süperle.
Oğlum niye hay halay çekiyorsunuz?
Warrior'a Malis attım. Balyoz Malis. Priest hala süperle kanka.
Doğaç fırlat beni.
Kürü gelmedi. Vursana şuna. Tor süper. Tor süper. Tek yer. Dön hemen. Warrior'ı da kes.
Adam kesin ya.
Şey geliyor, arkanız geliyor lan, arkanız geliyor.
Arka nere kanka?
Kanka Mono'ya doğru gelen görür, öyle söyleyeyim.
Gördüm gördüm. Gel sollu kanka.
seksen kür açtım go.
Bana hazır at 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 yürü kanka. Z tara. Tor at. Atamıyorum at. Atamıyorum kanka. Devam et.
Bir tor atarsan
Şimdi torlu yürü.
Aldım onu.
anası ölecek bunların da.
<laughs> Yürü kanka yürü. Düştü tor herhalde.
Bir kör fırlattım.
En öndeki Veritas, Veritas,
Abi
Aldım onu
Veritas.
seksen kür hızlı temizleyin hadi.
kafana kafana ilerlemesin arkana gel. İçine warrior var benim kafamda. Birli D B. Maris bırakma soldaki birliği kanka. Kafam sapside.
Z'dekine vur hemen Zanodo.
İçine oyna körüm kanka. İçine oyna. Attım sap. Attım da kona tek. Koş şimdi Lakon'un önüne hazır. Tora at. Bas Eko'ya devam et kanka.
Bir daha körler, bir daha körler.
Yürü yürü yürü. Aldım ben. Aldım aldım aldım. Green dikkat. Dikkat çok iyi kanka.
Doğaç fazla açılmadan öndekilere Z oyna.
İçine Z oyna. İçine içine. Hezarfen D B'li. Z oyna kanka.
Encir olan varsa alsın, encir olan varsa bassın.
İlerleme ilerleme ilerleme. Z oyna. Pafta diye tek at.
Birliğe vursanız ölüyor.
Tek yedi ya.
İlerleme kanka. Kafana tor at.
Öldü.
Asaslar da var, dikkat et.
Bas Eko'yu kafana bas. Subside at.
on yok, on yok, on yok.
Çek beni de
On at.
Varyolar tara.
çek, incir basayım.
Aldım on kanka. Dikkat et. Gel hemen geri.
Ranger.
Kafan subside'li kanka. Kafan saplı. Geri gelsene bir tık çık. Lakon attım tek.
Diktiler belamı.
Çek Ahmet'im benim.
Kanka alacağım bir saniye, Ali şey aldım.
Aliço on alırsın. Dön arkana Eko'larla hazır. Tor at.
Al, al.
Dön bas Eko'ları. Ranger varsa at kanka. Bas Eko'lara bas aldım on.
Yarrak aldım.
Yürü yürü yürü. Kanka aldım on. Magede sat çıksana.
Kalktım, kalktım.
Magede sat çık çık çık. Asaslar geri gel. Aldım olaya tek.
Ahmet'im kalktım.
Lan çıkmaya gerek yok.
Aldım onu.
Kür alırsın kanka.
Kesiyoruz adamları. Yürü amına koy.
Aldım on.
Hepsinin master'ı yanında incir at.
Kanka saplıyız ya ondan dedim. Yürü ileri torat. Bas Eko'yu devam et. Bas bas yürü bas yürü bas. Sağlı sağlı. Priest'e dön sağda Twitch'te bir içinde kaldı. Yürü ileri. İlerideki kanka warrior geldi Maris'te.
<laughs> Elimi düşürüyor ya.
Yürü Lakon'un kafayı subside'lı.
At at at.
Kör.
Devam et Zeren hazır.
Kör.
Tor geliyor bas. Bas Eko'yu devam et kanka
Aldım onu.
Kör kör.
ileri doğru. Yürü yürü yürü. Çık üstüne. Kanka birli warrior D B tor içinde.
Evet.
Hemen solundaki warrior kanka. Tayland süperli. Yürü ileri doğru.
Aliço buff atarsın.
Pres.
Bırakma Tayland'ı. Hemen kanka öbürü X'tan o da
Kırmızı hazır.
Duymamış olayım.
Maris attım Maris'te. Hazır bana des at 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 gelince at. İçindekini kes. Ton attı. Gel hemen ileri doğru.
Oğlum o adam des attı. Amına kodum kuruyan.
Lan
Çek beni çek
Kanka arka var gel.
öl.
çek beni çek.
Gel gördüm gel gel.
<laughs>
Kuruyan.
Geldim de kanka.
Bana gelsene.
Yolo. Yolo. Ah yolo.
Avlandı ne hacı?
Arkaya gel kanka arkaya.
Arkamız gel gel Doğaç gel.
Sağ arkaya gel. Gel bana bana gel bana. Varsa atsana kanka bana. Yürü ileri doğru. Çık tepeye.
Kestiler mi bunları da? Öldüler herhalde ya. O Veritas Malis'i de.
Öldü öldü.
Tamam gel girişe gel kanka tekrar.
Önümüz. Ha, tamam.
Okır nek var bunda Okır.
Ne var?
Keki aç bakalım keki.
Nek nek.
Kes kanka.
Geldi.
E, şu an geldi.
Kanka monument var, gelsene monument.
Monument var aynen, gelsenize seri.
Kanka bana atarsın gelince.
Lan Ahmet öndeydim amına koyayım.
Sağlı sağlı koş.
Pardon kanka, görmedim.
<laughs>
Arkada sandım.
At kanka Green'e des varsa.
Dönüyor.
Warrior Malis diye yakalarsın.
Mami atacağım mı?
Atmıyordu aç.
At abi bana. Geldiğinde.
Kanka.
Dur Mami'yi çek. Çekmedim.
Kanka soluna dönsene. Dön dön sol çite dön. Kanka e, içine gelen Veritas D B'li o asas. Devam et ileri doğru.
Sonra attı direkt ama.
Res varsa at.
Kanka sağdaki Maris ilk sana yetişti.
Halo Malis'le. Halo halo da Malis'le.
Vur şuna vur şuna vur vur. Devam et. Hemen en sağda Priest'i kaldı. Tepede. On attı. Dön arka.
Girişe doğru gelsene su. Ha şş, bol bol.
Gel bu ortaya.
A P kaç dakika? on dört saniye.
Ya da bir
Kulüp mü istiyorsun?
ha, neyse attım ben.